Şerefimiz olacak iki paralık. Demeyecekler mi Cemil'in damadı o metresinden bile ayrılamadı diye? Çıkar şunu.
Çıkarmam yüzümü. Kimse bir şey bilmiyor. O kadın metresi değil. Tahir o kadını koruyor. Çıkarmam yüzümü.
Estağfurullah, tövbe, estağfurullah.
Nazar, hani dün otelde özel hastaya gitmiştim ya.
Ne Hafize, haydi çabuk anlat, başım sıkışık.
Kız benim daha sıkışık. Yine hastaya gidiydim, evden aradılar. Benim oğlanın kafası yarılmış. Senin bugün nöbetin yok, gidersin da.
Ay yok, benim ablam hasta biraz, onunla ilgilenmem lazım, kusura bakma.
Adam acayip de para veriyor ama.
Canım, ben daha devirenlerin kızıyım. Çok şükür para lazım değil bana. İşim var dedim Hafize, haydi. Gösterme beni pijamalarla elin adamına.
Ne diyeceğim ben şimdi Vedat Bey'e Nazar? Adam zaten vurulmuş. Bak arabayla götürüp getirecekler zaten.
Kim dedin sen adamın adına?
Vedat, Vedat Sayar.
Ha. E senin çocuk kafayı yerdi değilsin.
He Nazar, hadi be ne olur.
İyi madem. Beklesinler, giyineyim. Görelim bakalım bu Vedat Sayar Tahir Kaya'da kadar vicdansız mıymış?